Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfakta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Islak kek tarifi hazırlıyorum. Tarifimiz için iki adet tam yumurtayı kırıyorum. Evet, yumurtamızı karıştırmaya başlayalım. bir çay bardağı toz şeker karıştırmaya devam edelim. bir çay bardağı sıvı yağı, çay bardağı süt, bir buçuk su bardağı unu eleyerek üzerine alıyorum. iki yemek kaşığı dolusu kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve tüm malzemeyi homojenlanana kadar karıştıralım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Kaymak gibi pürüzsüz bir hale getirdim. Çok az yağ ile her tarafını yağlayalım. Harcımızı eşit bir şekilde tavamıza dökerek yayalım. Kapatalım. Ocağımızı kısık olacak şekilde ayarlayalım ve kekimizi pişirmeye bırakalım. Çikolata sosu için üç yemek kaşığı dolusu kakao, bir çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki buçuk su bardağı süt.
Karıştıralım ve ocağın üzerine alalım. Evet, gördüğünüz gibi kekim çok güzel bir şekilde kabardı. Kapağını bir peçete yardımıyla siliyorum. Spatula yardımıyla da kekimi kenardan dikkatlice kaldırıyorum. Fırın kağıdı yardımıyla pasta tabağı ile ters çeviriyorum ve tekrardan aynı tavaya alarak pişirmeye devam ediyorum. Kekimi ters çeviriyorum ve altındaki kağıdı hemen çıkartıyorum. Evet, şöyle biraz daha pişirelim kekimizi. Sosumuzu ocağın üzerine alarak kaynatalım. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Hemen altını kapatıyorum. Altını kapatıyorum ve kekimi sıcakken hemen dilimliyorum. Keke sıcak sosumuzu gezdirelim. Böyle on beş yirmi dakika dinlendirelim. Dilediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz.
Sıcak isterseniz soğuk olarak ikrama hazırlayabilirsiniz. Bol soslu harika bir ıslak kek oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.